Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir videoya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Oyunhanem kanalı başladı arkadaşlar. Küçük arabamızla bütün polisleri peşimize taktık. 3 yıldızda şu an. Bakalım bunu 5 yıldıza çıkarabilecek miyiz? Buradan gideceğim. Bakayım oğlum, inşallah tren gelmez lan. Tren gelir mi lan yoksa? Bakayım. Oo, manyaklar hepsi bana saldırıyor. Şu arabalardan bir yırtarsam buradan yol ayrımına mı gidiyor? Geri döneceğim. Bu uçağı bir düşürsem var ya, efsane olur ha. Oğlum akıllı ol lan, vurma bana. Bazukayı aldıracaklar elime. Vay. Gördüm lan, ışıkları gördüm, sanki tren geliyordu. Vallahi korktum bir an için dedim tren geliyor herhalde. Tren yokmuş Allah'tan. Küçük arabayla kaçıyoruz arkadaşlar. Küçük araba için like atın ya. Bir beğeni atın arkadaşlar. Oo, kizler nasılsınız? Oğlum yine tren yoluna geldim. Ay! Pezevenk. Nerede?
Blast on me then, bitches. You're screwed.
Al sana. Ay, öldürdüler lan, 5 yıldız olamadık. 5 yıldız olamadık arkadaşlar ya. Ben 5 yıldızı umuyordum yani, olurduk dedim, olmadı. Yapacak bir şey yok. Mikrofonumuzu kaldıralım biraz havaya. Şöyle kablomuzu ayarlayalım. Canlar siz de bu ara beğeni atın. O zaman Michael'ın evine gidelim mi? Michael'ın evine gidelim. Bir görev yapalım arkadaşlar. Ver lan arabayı. Ay taksici gel lan buraya. Olmadı be, kaçtı. Pezevenk. Benim kardeşlerim beğenir. Geldim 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 geldim. İner misiniz beyefendi? Böyle eski arabaları seviyorum. Böyle klasik olsun bizim için.
It ain't worth my life.
Ben klasik severim. Şöyle bir haritayı yapalım. Burada Franklin'le ilgili bir görev var. Ama orada Michael da yanıyor. O zaman önce Franklin'e gidelim arkadaşlar. Franklin'e gidelim bakalım Franklin bizden ne istiyor. Güzel bir görev yapacağız. Çık lan. Çık lan. Çık. Çarparak adamı uçurdum ya. Adam korktu benden, kaçtı arkadaşlar. Korkuttuk adamı. Yanlış gidiyoruz. Oradan birileri yardım istiyor ama etmeyeceğim. Önce görev. Görev kutsaldır arkadaşlar. Geldim. Oo. Beyaz arabamız güzel arkadaşlar. Beğendiniz mi arabamı? Arabamı beğendiniz mi? Beğendin mi lan? Franklin. Franklin beğendin mi oğlum arabayı? Cevap ver lan. Beğendim abi diyor. Franklin cevap vermedi ama yapacak bir şey yok. Beğendim diyor ya. Bu ne? Ne oluyor lan? Oğlum farklı farklı yerler gösteriyor.
Oh, of course I say that po' boy's life.
Oo.
But you know what? It's getting to be a bit much.
Ama ne diyeceğimi bilmiyorum. Biraz fazla olmaya başladı.
I have no idea how you cope.
Bunu nasıl elbette üstesinden gelirim diyor.
I go. <laughs> Ain't that the truth?
Kızlar koşun.
But girl, I done done all that I can do.
Antrenman yapıyorlar arkadaşlar. Çak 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 çak.
But you know how boys are. Wait a minute.
Güzel. Hemen de yoruldu oğlum. Daha yeni koşmaya başladılar bunlar ya. Daha yeni koşmaya başladınız.
We ain't even gone 5 yards yet. Okay.
Bu kadar çabuk yorulmayın. Neyse buna geçtik. Oo, Lamar manyağı gelmiş.
Got all day.
Lamarcığım nasılsın?
But what you got?
Got up?
Lamar.
Fool, that clown Z, that OG fool from Ballers.
Nasılsın canım? İyi misin?
Dog, no more gang banging retribution bullshit.
Oğlum cevap ver lan. Vuramadık Lamar'a, vuramadık arkadaşlar.
I'm trying to make some fucking paper.
Konuşuyor. Neyse yapacak bir şey yok.
You gonna make some paper, low, and ain't nobody out here gangbanging. It just look like that.
Görevimize gidiyoruz. Görev yapacağız Lamar'la.
You gotta know the difference, man.
Bundan para kazanacak. Mal burada çete teyzem çok mutlu olacak kardeş.
Fuck, man, great. My aunt will be very happy, homie. She wants me dead anyway so she can get the fucking house.
Kendisine kalsın diye benim önemli istiyor zaten. Benim ölmemi istiyor. Oo, ev için benim ölmemi istiyormuş.
Quit talking shit about your auntie Loco.
Teyzen hakkında böyle konuşmayı kes demiştim.
That's my yeah.
Sana üşüdük, o benim kavucuk şaka yap.
I'm just fucking with you. I'm just fucking. Dog.
Lamar'ı bekle diyor. Lamar'ı almadan gitsem ya. Gel lan Lamar. Lamar'ı almadan gidelim mi arkadaşlar?
Going Pinewood Boulevard.
Oo, yol uzun. O zaman yol bitiminde buluşalım arkadaşlar. Hemen giriyoruz görev yerine. Oha, arabaya bak. Ne güzel arabaymış lan. Beğendim. Yolumuz az kaldı arkadaşlar. Geldik.
Chop a free spirit. He bark all he like.
Geldik geldik.
I've been told he up in the alley.
Evet. Ne yaptıracak merak ediyorum. Buna lan. Oo, sen minik Layta'nın kuzeni değil mi?
Later, cousin. Yeah.
Evet. La sen beni kazı olarak böyle muhabbetini etmeye çalışıyorum.
Just saying I was trying to holler at
Burada seninle.
And you ain't hollering at nothing over here.
Burada kimseye muhabbet kurmaya çalışıyorum. Niye yoksa üşüyorum diye bu
I'm a OG.
And OG, so what?
elebaşı ne olmuş? Yani beni elebaşıyken.
So the fuck what, nigga? It's a million of these.
Ay, maskelerini taktılar.
Your shit high five CGS.
Biz ekstradan basıyormuşuz.
Ain't nobody sharing nothing.
<laughs>
Man, shut the hell up, bitch.
Fuck you, nigga.
Man, fuck y'all.
Rus. Minibüse geri dön. Evet, çılgın kovalamaca başladı arkadaşlar. Sizce biz onu yakalar mıyız?
You see what he dropped?
Sizce yakalar mıyız?
Just drive, fool.
Oğlum bu çirkin minibüsle de nasıl yakalayacağız onu?
It's gonna get bumpy, Chop.
Onu öldüreceğiz herhalde ya. Ben ne bileyim.
You seen that bitch back there?
Dur bakayım bir öldüreyim.
She a dime. I'm all over that.
Olmasa görevi tekrarlarız.
And she probably the same.
He. D öldü. Ölmemesi gerekiyormuş. Yeniden dene aslanım. Yeniden dene.
Go, go, get in the van.
Koş lan Franklin. Bunun ölmemesi lazımmış. Çarptıracağız herhalde. Ne alaka ya? Bunun nasıl ölmemesi lazım? Biz öldürelim işte.
You seen that bitch back there? She a dime. I'm all over that.
Öldürdük. Kabul etmediler arkadaşlar.
And she probably the same. Like I said, they block.
Tek attım adama. Oğlum bana şeye gerek yok ya.
Ha! Oh, concentrating ass fool. It's like watching Chop trying to read when you do that shit.
Bak bak nasıl hızlanıyor. Ay! Çarpma bana.
Hey, Apache Bloods, you gonna be able to trace this nigga if he goes to the ground?
Bunu nereye kadar kovalayacağız onu bilmiyorum ya.
I know your ancestors taught you your buffalo tracking skills.
Valla fındık kurdu gibi dönüyor baksana. Adam çok hızlı gidiyormuş gibi görünüyor ama bizim araba niye bu kadar şey, biz de mi hızlıyız ben anlamadım.
Look at this shit, Chasing another motherfucker on a motorcycle.
Bu bizi bir yere götürüyor arkadaşlar.
Man, how we gonna get the ransom?
Ondan dolayı takip ettiriyor bize.
If you use your cell phone, the police gonna trace the signal and we fuck.
Bence öyle.
Man, that don't happen, dog.
Bak nasıl dönüyor.
That's some bullshit.
Kavisleri nasıl alıyor. Ay!
Some bullshit.
Şerefsiz bize bile fake attı.
Science.
Tamam öldü.
He got fucked up. Man, take Chop. Go get that fool.
Nigga, you just sitting your ass there with your feet kicked up.
He, Crop'la peşleyeceğiz.
Come on.
Crop'la kovalayacağız onu. Tamam tamam. Geliyorum. Crop atla bakayım. Niye Crop delikten geçti? Biz niye geçmiyoruz delikten üstten atladım mı? Crop'un yeri var da bizim yok mu?
Atla lan Franklin. Aferin lan. Vallahi bildiğin parkur yarışına girdik ha. Evet.
I taking out your ass.
Aha, Crop için kapıyı ben açtım. Evet evet Eymen, çok çılgınlar gibi gidiyoruz şu an. Baksana şerefsiz çok fena kaçıyor. Gel lan buraya oğlum, kaçma lan, adamı yakalarlar, adamı dürterler oğlum.
Kill him? You can't junk out this bitch.
Akıllı ol lan. Gel buraya.
Take him down, homie.
Gel lan. Hı hı. Pezevenk trene atladı. Ben de onun gibi atlayayım şöyle. Aha, köpeğin şeyine geçtik. Köpeğin gözünden görüyoruz. Aha. Koklayarak gidiyor köpek. Köpek kokuyu aldı.
There you go.
Geldim.
Gerçekçi gitmiyor mu?
Aç lan kapıları, aç. Aç lan uğursuz, neredesin? Hop, burada mı? Uğursuz bu tarafa gittiğine göre burada. Saklanamazsın oğlum. Hangisini oğlum bu uğursuz? Bunu yakalamamız gerekiyor. Adam bizden kaçtı değil mi?
Şey,
Arada E'ye basıyorum da olmuyor. He oğlum, yukarıda ne yapacağız lan? Bu kapıyı açtı.
yukarıda adam
O zaman bu uğursuz buradadır.
Hey, Chop, what you smell?
Buradadır.
köpek
I got your ass.
Hop.
toprağa gidiyor ya, belki onu buluyor.
I'm gonna find you, motherfucker.
Yok lan burada da. Manyak Krop nerede?
A few moments later.
Ya şerefsiz ya.
You better not be fucking when I get there, Chop. Let go.
Şerefsiz. Siz! Pezevenk.
Come on, you horny little motherfucker.
Köpekle oyun oynuyorlar.
Boot camp.
Ula salak körep bayıldı lan. Hadi bakalım açıl.
Put him up.
De burada mısın yoksa? Pezevenk. Ay!
Dogs, nigga. Oh, shit.
Saldır lan Krop.
Screw that dog, man. Don't hump him. Bite his ass, Chop.
Krop onu köpek.
Croft'tan kasabileceğini mi söylüyorsun?
İşte bu kadarsın. İşte bu kadar.
That bitch just fucking... Man, I ain't got no beef with
Kasamazsın sen.
Evet. Bre pezevenk.
CGF. We nigga.
Sus lan zenci. Bin minibüse diyor.
Idiot. I said I had no beef, man.
Adamı yakalarsa yardım etti.
Hey, if you don't train Chop, he gonna be a lost cause like you, dog.
Hadi gidelim o zaman.
Stash this dude in my spot.
Yakaladık sonunda ya arkadaşlar.
Şeyini arıyor.
Ulan Franklin nasıl sürüyorsun arabayı? Hepsine çarptık.
We got your boy.
Millet çok değişiyor arabayı değil mi?
You calling him on the cell phone, you dumb motherfucker?
Evet çok deli sürüyor.
They gonna trace this shit in a second.
Niye duralım oğlum?
We want 40,000.
5 7 kırmızı ışıklar
Is pay me or pay the funeral director, motherfucker.
Ama çarpmadan gidiyoruz ya.
What the fuck you done done?
5 7 4
Ya çarpmadan demiştik ya.
You just gave them our location. Now we gotta let this motherfucker out of here.
Çarptık.
5 7 4'e görürsün baba.
Kim 5 yıldızlı olacak?
Sen
Aa ben mi?
kırmızı ışıkta durman lazım.
Get the fuck out of here. And nigga, give me that damn phone.
What the fuck?
Defol lan yürü.
I'll be seeing y'all soon. The only reason you been seeing shit cause we went easy on your ass.
Aslı
Remember that, dog.
baba kaçtı.
Adamı bıraktık biz.
This some bullshit.
Neden?
Take me down the cut.
Ben anlamadım niye bıraktık pezevenkler. Madem bırakacaktınız niye tuttunuz? Korkak koştuk peşine ya. Adamı önce kovaladık, peşinden koştuk, sonra saldık.
Man, what the fuck is wrong with you, nigga?
Ben bir şey anlamadım Eymen, sen anladın mı?
I was getting us paid. What the fuck is wrong with you, nigga?
Hadi lan yürü lan.
Fucking gangster, you know how I do.
Şuna bak ya. Bir de konuşuyor uğursuz. Görev başarılı arkadaşlar. Bir dahaki görevde görüşmek üzere canlar.